Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve ehli beyti ecmain. Kıymetli kardeşlerimiz, bugün sizlere Lut Aleyhisselam ve Lut kavminin helakları ile ilgili bir video hazırlıyoruz. Kur'an-ı Azimuşşan'da Lut kavmi ve Lut kavminin helakı ile ilgili tam yetmiş beş tane ayeti celile vardır. Lut kavmini biraz tanıyalım. Lut kavmi milattan önce bin dokuz yüz yıllara kadar varlığını sürdürmüş bir kavimdir. Kavmin yaşadığı yer bugün Kızıldeniz'in kuzeyinde Ürdün-Filistin sınırındaki Lut Gölü yakınlarında olduğu arkeolojik incelemelerle belirlenmiştir. Bütün dinlerde olduğu gibi Kur'an-ı Kerim'de de yasak olan bir amelden dolayı helak olmuşlardır. O da nedir? Aile içi ilişki. Mesela nasıl söyleyeyim? Kişinin teyzesiyle evlenmesi gibi. Euzubillah. Veya zorla ilişki. Erkeklerin erkeklerle, kadınların kadınlarla yapmış olduğu ilişkiler gibi cemaatimizin. Bunlar yasaklanmıştır. Hatta ve hatta şehre dışarıdan gelen kim varsa bu yanlışa müptela olmaktadır. Kur'an-ı Azimüşşan'da Araf Suresi seksen birinci ayet-i kerimede Mevla Teala Hazretleri ne buyuruyor? İnneküm muhakkak ki siz lete'tûner rical, erkekleri seçtiniz neyle? Şehveten, şehvetle, ne siz min dûnen nisa, kadınlar olmaksızın, bel entüm muhakkak siz oldunuz. Kavmün bir kavim, müsrifûn, helak olmuş, azgın, sapkın bir kavim oldunuz buyuruyor. Neden dolayı cemaatimiz? Bu yanlış işlerden dolayı. Diğer ayet-i kerimede Araf Suresi seksen dördüncü ayet-i kerimede de Mevla Teala Hazretleri nasıl helak ettiğinden bahsediyor bu kavmi. Ve emdarna, biz yağdırdık aleyhim, onlar üzerine madaran bir yağmur, taş şeklinde bir yağmur yağdırdık. Fenzur keyfe kâne, Habibim sen bak, akibetül mücrimin, o helak olmuşların, o haddi aşanların, o Allah'a baş kaldıranların helaklarını Habibim sen gör. Kıymetli kardeşlerim, helak olmadan önce Allah Celle Celaluhu Lut Aleyhisselam'a bir elçi gönderdi. Elçiye de kavmin helak olacağını, Lut Aleyhisselam'a iman edenlerin hiç arkalarına bakmadan şehirden çıkmalarını emretti. Ve hanımı münafıklardan olduğu için kardeşlerim, Lut Aleyhisselam'ın hanımı dahi ona inanmadı. Ve o da arkasına baktı ve helak olanlardan oldu. Kavim sabaha doğru büyük bir sarsıntıyla uyandı. Evlerinden çıktılar. Öyle şiddetli bir yağmur yağdı ki kıymetli kardeşlerim, perişan oldular. Ve buraya da bir parantez açmak istiyorum. Helak olmaları suyla. Su nedir? Su bir temizlik aracıdır. Temizlenmek için kullanılır. Allah Celle Celaluhu de bunların yapmış olduğu bu sapkınlıktan dolayı bunları su ile helak etti. Fark ettiler ki kendilerine büyük bir azap geldi. Fark ettiler artık evlerine giriyorlar. Büyük bir sarsıntı. Evlerinden çıkıyorlar, şiddetli bir yağmur. Dediler ki biz helak oluyoruz. Ama artık onlar için tövbe kapıları kapanmıştı. Neden? Helak geldi. Helak gelince kişinin tövbe kapısı kapanır kıymetli kardeşlerim.
Ve aynı Firavun'un denizde boğulduğu gibi bu kavim de burada helak oldu. O yüzden biz ne yapıyoruz? Asla ve kat'a. Bunların azıcık dahi kalbimizde bunlara karşı bir sevgi yok. Özgürlük. Ne özgürlüğü ya? Evet. Bunu da demiş olup videomuzu bitirelim. Rabbim Celle Celaluhu inşallah hepimizden razı olsun. Sağlıcakla kalın. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.